Abdullah İbni Atik radıyallahu anh ve Seleme İbni Ekva radıyallahu anh, yine Buhari'nin, Müslim'in naklettiği İbni Atik Ebu Rafi münafıkı Hayber'de öldürmüştü. Tek başına Hayber'den içeriye girmiş, haklamış, dışarıya çıkarken, merdivenden atlarken gözleri iyi görmüyordu, ayağı kırılmıştı. Sürüklene sürüklene huzuru Risalet Penahi'ye geldim. Elini temas ettirdiği anda ne ağrı ne de sızı kalmıştı. Seleme İbni Ekva ki o devrin en cesuruydu. Hayber'de de bir mert olarak sağa sola kılıç sallıyor, koşuyordu. Bir kılıç darbesi ayağını sona indirmişti. Belki bir etle bağlı kalmıştı. Daha sonraki devirlerde yaranın izini görenlere Buhari'deki hadisi şerifle, nereden bu yara sana? Hayber'de bu yarayı aldım, huzuru Resulullah'a geldim, elini temas ettirdiği anda her şey bitivermişti.